Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı soru örneklerinin çözümlerini beraber yapacağız. Birinci soru. Aşağıda bir bilgisayar programının ekranı verilmiştir. Bu programa iki tane sayı yazıldığında program bu sayıların en büyük ortak bölenini hesaplamaktadır. Bu programda birinci sayı kısmına doksan yazıldığında EBOB kısmında on sekiz olması için ikinci sayı kısmına yazılabilecek iki basamaklı sayıların tamamını bulunuz. Sevgili öğrenciler, iki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB denir. Programın ikinci sayı kısmına yazdığımız sayı ile doksanın EBOB'unun on sekiz olmasını istiyoruz. O zaman on sekiz ikinci sayının da böleni olacağı için ikinci sayıyı bulmak için on sekizin katlarına bakarız. Soruda bizden iki basamaklı sayıları istiyor. Buna dikkat edelim. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki ve doksan. doksanı alamam. Bu durumda on sekiz, otuz altı, elli dört ve yetmiş ikiyi alabilirim. EBOB doksan ile on sekiz, on sekize eşittir. EBOB doksan ile otuz altı, on sekize eşittir. EBOB doksan ile elli dört yine on sekize eşittir. EBOB doksan ile yetmiş iki on sekize eşittir. İkinci sayı kısmına yazabileceğim dört tane sayı vardır. İkinci soru. Aşağıdaki tablonun boş karelerine on bir, on iki, on beş, yirmi beş, otuz dokuz, kırk dokuz, doksan bir ve yüz yirmi bir sayılarından her biri bir kareye bir sayı gelecek biçimde yerleştirilecektir. Birer kenarları ortak olan iki karede yazan sayılar aralarında asal olacaktır. Buna göre sayıları tabloya uygun şekilde yerleştiriniz. Sevgili öğrenciler, birden başka ortak böleni olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar denir. Sayıların aralarında asal olabilmesi için ortak çarpanların olmaması gerekiyor. Yani ortak çarpanlara sahip olmayanları birer kenarları ortak olan karelere yazmalıyız. O zaman bize verilen sayıların çarpanlarına bakalım. Tabloda otuz altı yazıyor. otuz altının çarpanları ikinin karesi çarpı üçün karesi. on bir zaten asal sayı. on iki ikinin karesi çarpı üç. on beş üç çarpı beş. yirmi beş beşin karesi. otuz dokuz üç çarpı on üç. kırk dokuz yedinin karesi. doksan bir yedi çarpı on üç. yüz yirmi bir on birin karesi. Şimdi otuz altının bulunduğu kare ile birer kenarları ortak olan karelere otuz altının çarpanlarını içermeyen sayıları yazmam gerekiyor. Mesela buraya kırk dokuz yazabilirim. otuz altı ile ortak çarpanı yok. Buraya yirmi beş yazabilirim. otuz altı ile ortak çarpanı yok. Buraya doksan bir yazabilirim. Yine otuz altı ile ortak çarpanı yok.
Buraya yüz yirmi bir yazabilirim. otuz altı ile ortak çarpanı yok. Şimdi bu kareye yazacağım sayı yirmi beş ile yüz yirmi bir ile ortak çarpana sahip olmaması gerekiyor. Yani on ikiyi yazabilirim. Çünkü yirmi beşin çarpanları beş, yüz yirmi birin çarpanları da on bir. on iki ile ortak çarpana sahip değiller. Bu kareye yazacağım sayının ise yirmi beş ve kırk dokuz ile ortak çarpanı olmaması lazım. Buraya da otuz dokuz yazabilirim. yirmi beş ve kırk dokuz ile ortak çarpana sahip değil. Buraya yazacağım sayının kırk dokuz ve doksan bir ile ortak çarpana sahip olmaması gerekiyor ki aralarında asal olabilsin. on bir yazabilirim. Buraya on beş kaldı. Hemen kontrolümü sağlıyorum. on beşin yüz yirmi bir ve doksan bir ile ortak çarpanı var mı? Yok. O zaman aralarında asal oldular. Sevgili öğrenciler, tabloyu birkaç farklı şekilde daha doldurabilirsiniz. Çarpanların ortak olmamasına dikkat ederek aralarında asal sayıları yazacak şekilde farklı şekillerde de yerleştirme yapabilirsiniz. Üçüncü soru. Kısa kenar uzunluğu sekiz üstü üç milimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi dikdörtgensel bölgelere ayrılmıştır. Bu bölgelerden altı eş dikdörtgen turuncuya ve iki eş dikdörtgen maviye boyanmıştır. Buna göre mavi dikdörtgenlerden birinin alanının milimetre kare cinsinden değerini bulunuz. Sevgili öğrenciler, şekle baktığımız zaman turuncu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğunun kısa kenar uzunluğunun üç katı olduğunu görebiliyoruz. O zaman sekiz üstü üçü dörde bölerek turuncu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunu bulabilirim. sekiz üstü üç bölü dört. Bunu hemen bu şekilde yazabilirim. iki üstü yedi milimetre turuncu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu. Turuncu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun üç katıdır. O zaman iki üstü yedi ile üçü çarpıyorum. Uzun kenar uzunluğu da iki üstü yedi çarpı üç olarak bulduk. Mavi dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu turuncu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğunun iki katı. O zaman mavinin uzun kenar uzunluğu iki üzeri yedi çarpı üç çarpı iki yani iki üstü sekiz çarpı üç eşit olur. Mavinin kısa kenar uzunluğuna bakacak olursak eğer, mavinin kısa kenar uzunluğu da turuncu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğunun yarısına eşit. Yani üç çarpı iki üstü yedi bölü iki, üç çarpı iki üstü altı. Mavi dikdörtgenlerden birinin alanını istemiş bizden. Alan kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımına eşittir. Yani iki üstü sekiz çarpı üç çarpı iki üstü altı çarpı üç. dokuz çarpı iki üstü on dört milimetre kare olarak buluruz. Dördüncü soru. iki ton plastik atığın geri dönüştürülmesi, plastiğin yeniden üretilmesine göre yaklaşık on bir bin beş yüz kilowatt saat enerji tasarrufu sağlamaktadır. Bu tasarruf sayesinde elektrik üretiminde kullanılan sudan da tasarruf sağlanmaktadır. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında yaklaşık bir milyon ton plastik atık geri dönüşüme kazandırılarak enerji tasarrufu sağlanmıştır.
bir kilowatt saat enerji üretimi için yaklaşık üç tam onda altı metreküp su kullanıldığına göre iki bin yirmi üç yılında geri dönüşüme kazandırılan plastik atıklarla yaklaşık kaç santimetre küp su tasarrufu yapıldığını bularak bilimsel gösterimini yazınız. Sevgili öğrenciler, plastik atıkların geri dönüşümü ile yapılan enerji tasarrufu, enerji üretimi için kullanılan sudan da tasarruf sağlamakta. O zaman önce bir milyon ton atık kullanılarak ne kadar enerji tasarrufu yapıldığını bulalım. iki ton plastik atığın geri dönüştürülmesiyle on bir bin beş yüz kilowatt saat enerji tasarrufu yapılıyor. bir milyonu on üssü altı olarak yazabilirim. Ne kadar enerji tasarrufu yapıldığını bulacağım. on bir bin beş yüz çarpı on üssü altı bölü iki, beş bin yedi yüz elli çarpı on üssü altı olur. Bunu da beş yüz yetmiş beş çarpı on üssü yedi olarak yazabilirim. Bu kadar enerji tasarrufu sağlanıyormuş. Peki beş yüz yetmiş beş çarpı on üzeri yedi kilowatt saat enerji üretmek için gereken su miktarını bulalım. Çünkü, e, ne kadar sudan tasarruf yaptığını hesaplayacağız. bir kilowatt saat enerji üretimi için yaklaşık üç tam onda altı metreküp su kullanıldığına göre beş yüz yetmiş beş çarpı on üssü yedi için ne kadar kullanıldığını bulmak için çarpma işlemi yaparım. üç tam onda altı ile beş yüz yetmiş beş çarpı on üzeri yediyi çarpıyorum. iki bin yetmiş çarpı on üssü yedi metreküp olur. Bunu santimetre küpe çevirmemiz gerekiyor. Santimetre küpe çevirmek için on üzeri altı ile çarparım. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bizden bulduğumuz bu ifadenin bilimsel gösterimini yazmamız istenmiş. Bilimsel gösterimini hemen yazalım. iki tam yüzde yedi çarpı on üzeri on altı santimetre küp olur. Beşinci soru. Doğrusal bir yürüyüş parkurunun başlangıç ve bitiş çizgileri arasındaki uzaklık on kilometredir. Bu yürüyüş parkurunda Gamze başlangıç çizgisinden, Yunus ise bitiş çizgisinden başlayarak birbirlerine doğru doğrusal bir çizgi boyunca yürümüştür. Gamze iki kök beş kilometre, Yunus ise belirli bir mesafe yürüdüğünde aralarındaki mesafe üç kilometreden az olmuştur. Yunus'un yürüdüğü mesafe kilometre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Yunus en fazla kaç kilometre yürümüştür? Sevgili öğrenciler, sorunun çözümünü kolaylaştırmak için on kilometrelik yürüyüş parkurunu sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz. Gamze buradan yürümeye başlayacak. Yunus da buradan yürümeye başlayacak. Gamze ne kadar yürüdü? iki kök beş kilometre. Hemen iki kök beş kilometre yürüdüğünde hangi sayıların arasına geldiğine bakalım. iki kök beş kök yirmiye eşittir. Kök on altı ile kök yirmi beş arasında, yani dört ile beş arasında bir noktada Gamze burada bir yerlere geldi.
Yunus'un yürüdüğü mesafenin en fazla olması için Gamze'nin solunda olması gerekiyor. Yani yürüyerek Gamze'yi geçmiştir. Aralarındaki mesafe ise üç kilometreden az olacak. Buna göre hesaplama yapacağım. O zaman Yunus Gamze'yi geçtikten sonra en fazla ne kadar yürüyebilir? Aralarındaki mesafe üç kilometreden az olacak şekilde buraya kadar gelebilir. Bizden Yunus'un yürüdüğü mesafenin kilometre cinsinden bir tam sayı olması isteniyor. Buna dikkat ederek işlemlerimi yapıyorum. O zaman Yunus buraya gelebilir. Bu durumda Yunus en fazla sekiz kilometre yol yürümüş olabilir. Çünkü bu noktayı geçtikten sonra Gamze ile aralarındaki mesafe üç kilometreden fazla olmaktadır. Altıncı soru. Aşağıda üzerinde birbirinden farklı kareköklü ifadelerin yazılı olduğu altı kart verilmiştir. Bu kartlarda yazan kareköklü ifadelerden üç tanesi beş ile altı arasında, üç tanesi altı ile yedi arasındadır. A ve B doğal sayı olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Sevgili öğrenciler, önce bize verilen kartlarda yazılan kareköklü ifadelerin hangi doğal sayılar arasında olduğunu bulalım. Karekök yirmi sekiz, karekök yirmi beş ile karekök otuz altı arasındadır. Yani beş ile altı arasında. Karekök otuz üç, karekök yirmi beş ile karekök otuz altı arasında, yani beş ile altı arasında. Karekök kırk sekiz, karekök otuz altı ile karekök kırk dokuz arasında, yani altı ile yedi arasında. Karekök otuz sekiz ise karekök otuz altı ile karekök kırk dokuz arasında, yani altı ile yedi arasında. beş ile altı arasında olanları yazalım. Kök yirmi sekiz, kök otuz üç, altı ile yedi arasında olanları yazalım. Kök kırk sekiz ve kök otuz sekiz. Şimdi kartlarda yazan sayılardan üç tanesi beş ile altı arasında, üç tanesi altı ile yedi arasında olacağına göre demek ki A ya da B'den biri beş ile altı arasında, diğeri altı ile yedi arasında. Buraya kök A'yı alalım. B'yi de alabiliriz, hiç fark etmez. Buraya da B'yi alalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. A artı B'nin alacağı en büyük değeri alacağım. Ancak kartların üzerinde yazan sayılar da birbirinden farklı kareköklü ifadeler. Buna da dikkat edeceğim. Şimdi karekök B altı ile yedi arasında olduğuna göre alabileceği en büyük değer karekök kırk sekiz. Ancak karekök kırk sekiz zaten kartların üzerinde yazdığı için B'yi kırk yedi alabilirim. A'ya geldiğim zaman ben en büyük değeri hesaplayacağım için onu da karekök otuz beş alabilirim. A ile B'nin toplamına bakacak olursak eğer otuz beş artı kırk yediden seksen iki buluruz.